Yeni Akit yazarı Abdullah Şanlıdağ, HDP'nin siyasi yapısını, kimliğini, PKK'ya olan aidiyetini eleştirebiliriz. Lakin HDP bu ülkenin bir gerçeği ve üçüncü büyük partisidir. Arkasında güçlü bir halk desteği olan bir hareketi yok sayarak, ötekileştirerek, partisini kapatarak bir yere varamayız, dedi. Şanlıdağ, Yeni Akit'teki köşesinde kaleme aldığı yazısında, İstiklal'deki bomba saldırısı sonrası, PKK'nın saldırıyı üstlenmemesine rağmen HDP'nin gündeme yeniden geldiğini ve Türkiye siyasetinde HDP'nin kritik rolüne değinerek, yaklaşan seçimler açısından baktığımızda da HDP'nin Türk siyasi dengelerinin kritik ve belirleyici partisi olduğunu söyleyebiliriz ifadesini kullandı. Şanlıdağ yazısının devamında, İstanbul'un göbeğinde gerçekleştirilen terör saldırısının hedefinde her ne kadar siviller olsa da asıl hedef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Ne zaman seçim yaklaşsa, birileri düğmeye basar ve istikrarı bozmak ister. Terörden medet uman siyasal yapılar ve gruplar hep ola gelmiş, bundan sonra da olacaktır, dedi. HDP'nin Türkiye'nin üçüncü büyük partisi olduğunu dile getiren Şanlıdağ'ın yazısında ilgili kısım şöyle. Türk devleti, uzun bir süredir teröre karşı etkili ve kararlı silahlı mücadele veriyor. Sınır ötesi harekatların amacı da budur. Terörü bitirme noktasında istihbarat ve siyasetin önemi çok büyüktür. Demokrasi yoluyla terörün tabanını daraltıp hiç olmazsa o tabanı siyasi zemine çekebiliriz. HDP'nin siyasi yapısını, kimliğini, PKK'ya olan aidiyetini eleştirebiliriz. Lakin HDP bu ülkenin bir gerçeği ve üçüncü büyük partisidir. Arkasında güçlü bir halk desteği olan bir hareketi yok sayarak, ötekileştirerek, partisini kapatarak bir yere varamayız. Yerelde başkanlık yapan idarecilerin yerine kayyum atamak da doğru bir adım değildi. Nitekim AK Parti'nin başörtüsü için anayasa teklifi gündemiyle HDP'yi ziyaret etmesi, haklı olarak eleştirildi. Aynı şekilde eski HDP eş başkanı Demirtaş'ın özel jet ile sabaha karşı Diyarbakır'a getirilmesi de siyasi hesap bağlamında değerlendirildi. HDP ve Kürt seçmenin, Kürt siyasetinin önünde bir dağ gibi duran terörle iltisak sorununu artık görmeleri gerekiyor. Kürt siyasetini terörden arındırmadıkça inandırıcı olamazsınız. Yani sizler kendinizi PKK'den ve eylemlerinden ayrıştırırsanız, iktidar ve muhalefet de sizleri PKK ile eşdeğerde görmezler.
Lakin yanlış politikalarınız yüzünden Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı, adeta bir cüzzamlıdan kaçarcasına HDP'den kaçıyorsa, hatanın çoğu sizdedir. Parlamento Kadın Grubu'nda konuşan HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan, kaybedeceğini gören AKP-MHP ittifakı, siyasi ömrünü uzatmak için seçim kampanyasını savaş politikalarıyla başlatmış durumdadır, dedi. 13 Kasım Pazar günü Taksim'de düzenlenen bombalı saldırıya ve Pençe Kılıç operasyonuna değinen Buldan, hava operasyonu ve saldırıların hemen öncesinde Taksim'de yaşanan karanlık patlama kesinlikle bir tesadüf değildir. Ortada elbette aydınlatılması gereken yığınla soru işareti vardır, diye konuştu. HDP Parlamento Kadın Grubu, 25 kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü kapsamında grup toplantısını gerçekleştirdi. Pervin Buldan'ın konuştuğu toplantıya, Bileşen Partileri, Özgür Kadın Hareketi, TJA, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, KESK, Barış Anneleri Meclisi üyeleri, Batıkent Yeni Yaşam Derneği, Alınteri, Kadın Savunma Ağı, Demokratik Kadın Hareketi, Kadın Zamanı Derneği, Ankara, Eskişehir ve Diyarbakır İl Örgütü yöneticileri kadınlar katıldı. Toplantı salonu sıralarına Nagihan Akarsel ve Mahsa Amini'nin fotoğrafları ile "Savaşa hayır, Jin, Jiyan, Azadi ve şiddete, savaşa ve yoksulluğa karşı isyandayız" yazılı dövizler bırakıldı. Savaş can almaya devam ediyor. Kadınları Kürtçe selamlayarak konuşmasına başlayan Buldan, Antep'in Karkamış ilçesine yönelik roketli saldırıda yaşamını yitirenlere başsağlığı diledi. Buldan, ne yazık ki savaş can almaya devam ediyor. Antep'in Karkamış ilçesi başta olmak üzere hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına ve tüm halkımıza başsağlığı diliyorum. Yaralılar için acil şifalar diliyorum. Tüm kayıpların acısını yüreğimizde hissediyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi savaş en büyük yıkımdır, en büyük felakettir ve acıların en talihsizi savaşlarda yaşanır. İktidarlarının bekası için canları ve yaşamı hiçe sayan AKP-MHP savaş zihniyetini herkes görmelidir. Kaybedeceğini gören AKP-MHP ittifakı, siyasi ömrünü uzatmak için seçim kampanyasını savaş politikalarıyla başlatmış durumdadır, dedi. Tesadüf değil. Sınır ötesi operasyona değinen Buldan, şöyle konuştu. Kuzey ve Doğu Suriye sivil yerleşim bölgelerine yönelik olarak gerçekleştirilen hava operasyonu ve saldırıların hemen öncesinde Taksim'de yaşanan karanlık patlama kesinlikle bir tesadüf değildir. Ortada elbette aydınlatılması gereken yığınla soru işareti vardır.
Bu karanlığı açıklığa kavuşturmak yerine savaş siyasetine sarılan iktidara çok net bir şekilde söylemek isterim ki bu oyunlar tutmayacaktır. AKP-MHP iktidarının iddia ettiği gibi Kuzey ve Doğu Suriye'deki demokratik yönetim modeli, Türkiye için bir tehdit değildir. Halkların ortak geleceği açısından asıl tehlike, AKP'nin dayattığı savaş politikalarıdır. Sorunların çözümü diyalog ve müzakeredir. Kuzey ve Doğu Suriye halklarına, Kürt halkına, kadınlara yaşattığınız bu savaştan ve yıkımdan size asla bir iktidar çıkmayacaktır. Bunu çok net bir şekilde ifade ediyorum. Bu savaş politikalarına derhal son verin. Sorunların çözümü diyalog ve müzakerededir. Demokratik barışçıl adımlardadır. Çatışma ve şiddet politikasıyla bugüne değin çözülebilen tek bir sorun olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu yanlıştan bir an önce vazgeçilmelidir. Suriye halkları üzerinden elinizi çekin. Kuzey ve Doğu Suriye'den elinizi çekin. Hep birlikte savaş politikalarının karşısında olalım. Buradan, bu savaş politikalarına sessiz kalanlara ve de alkış tutanlara da diyorum ki seçim öncesi sahneye konulan bu büyük oyunu hepimizin görmesi gerekiyor. Bu oyunun bir parçası değil, hep birlikte karşısında olalım. Bu savaş çığırtkanlığına karşı biz HDP olarak sonuna kadar demokratik çözümde, demokratik müzakerede ısrar etmeye devam edeceğiz. Tüm demokratik kamuoyuna, tüm toplumsal kesimlere, vicdanlı insanlara, barışı isteyen herkese sesleniyorum. Hep birlikte bu savaş politikalarının karşısında olalım, demokratik çözümün yanında olalım. Bu iktidarın yarattığı çıkar savaşlarının bir tek insanın canına dahi mal olmasına asla izin vermeyelim. Demokratik ortak bir geleceğin inşası için gücümüzü ve irademizi mutlaka ama mutlaka birleştirelim. Bu kürsüden bir kez daha ifade ediyorum, savaşa hayır diyorum. Saçımızın teliyle direneceğiz. 25 Kasım haftasını eylem ve etkinlikleri ile dolduracak olan tüm kadınları, her gününü 25 Kasım'ın direniş ruhuyla geçiren, cezaevlerinde, sürgünlerde, alanlarda, meydanlarda kadınların hak ve özgürlükleri için direnen ve mücadele halinde olan bütün kadın arkadaşlarıma, ama ilk başta İran olmak üzere Rohilat ve Rojava olmak üzere dünyanın bütün kadınların büyük bir onurla, sevgiyle ve dayanışma duygularımla yanındayız, onları buradan selamlıyorum.
Yaşamımızla, mücadelemizle direneceğiz, siyasetimizle, sözümüzle, kalemimizle direneceğiz, yürüyüşlerimizle, halay ve dansımızla, zılgıtlarımızla direneceğiz, beyaz tülbentlerimizle, allı morlu, heft renkli şallarımızla ve saçımızın teliyle direneceğiz sevgili kadınlar. Saçımızın teliyle. Kadınlar olarak bulunduğumuz her yerde Jin, Jiyan, Azadi demeye devam edeceğiz.